Çekecekler. Onun için biraz çamurmasına fayda var. Çocuklar soksunlar. Şöyle şuraya atalım. Çamur burası. Dikkat edin. Aç bunları buraya. Aç, aç onları buraya.
Tamam işte.
Bu da böyle.
Anlayabilir miyiz?
Ben doçent doktor Yusuf Genç, Sakarya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı Bakan Müşaviriyim.
Evet, şu an Taraklı'dasınız öğrenci arkadaşlarımızla birlikte.
Evet.
Neler hissedersiniz, neler söylemek istersiniz?
Ee, biz Sakarya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü öğretim üyesi olarak bizler e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sosyalleştirme projeleri kapsam e, desteği, sosyalleştirme projeleri kapsamında e, bilinçli gençlerle daha aydınlık gelecek adlı bir proje organize ettik. E, bakanlığımız bu projemizin tamamını finanse ettiler. Bu proje kapsamında biz Sakarya ilimizde eğitim sürecinde olup eğitimden kopma aşamasında olan, dezavantajlı gruba düşme riski yaşayan, eğitimden kopma aşamasında, ailesiyle sosyal sorun yaşayan, sosyal çevresel uyum sorunu yaşayan, eğitimde e, çalışma direnci itibarıyla başarı seviyesi düşük olan çocuklarımızın e, topluma kazandırılmaları, sosyal hayata kazandırılmalarına yönelik bir proje organize ettik. Bu proje kapsamında e, bilimsel araştırma yaptık. Çocuklarımıza onları bilinçlendirme adına e, eğitim programları düzenledik, eğitim seminerleri. Bunun yanında futbol turnuvası düzenledik. Bir de tarih bilinci kazandırma adına Çanakkale ve Taraklı Gezisi programı düzenledik. Şu anda Taraklı Gezisi'ni yürütmekteyiz. Taraklı Gezisi kapsamında Göynük ilçemizin de Taraklı'mıza yakın olması dolayısıyla Göynük'ümüzü ziyaret ettik. Burada Osmanlı tarihini, Osmanlı bilincini, e, yöresel olarak Sakarya'da yaşayan çocuklarımızın kendi sosyo-kültürel yapıları, tarihlerinin yakından bilinmesi adına e, bölgemizdeki tarih bilincinin güçlendirilmesine yönelik bir faaliyet içerisindeyiz. E, yaklaşık kırk beş kadar öğrencimizi bugün burada e, gezi programına dahil ettik. Bölgemizde Taraklı'mızı gezdik. Taraklı'mızın hem tarihi mimarisini, hem kültürel dokusunu, hem sosyal yaşamını, hem de çevresel şartlarını öğrencilerimize tattırmaya çalıştık. Bu kapsamda e, Ciddi bir verimli bir çalışma olduğunun gözlemi içerisindeyiz. Çocuklarımız Sakaryalı olmalarına rağmen Sakarya'mızın bir ilçesi olan Taraklı'mızı tanımadıklarını, bu bölgedeki böyle bir tarihin olmadığını, olup, var olup olmadığından bilinçsiz olmaları dolayısıyla onlara bilinçlendirme çalışması yaptık. Ee, şu anda da malum gördüğünüz gibi üç yüz asırlık bir tarih olan Çınar'ımızın dibinde çocuklarımıza yine e, geçmişimizi hatırlatma adına bir faaliyet içerisindeyiz.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Önce.
Evet.
Evet.
Erenler Yunus Şiloğlu Kız Teknik ve Meslek Lisesi Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ee, Yusuf Hocam'ın koordinatörlüğünde Bilinçli Gençlerle Aydınlık Gelecek isimli e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir hibe projesi kapsamında e, bizim mevcut olan dokuzuncu sınıf, özellikle dokuzuncu sınıf öğrencilerimizin yoğunlukta olduğu proje çalışmalarında dört seminer gerçekleştirdik. Bir Çanakkale gezisi yapıldı. E, bugün de Taraklı'nın tarihi ve kültürel yapısını inceleme şansı bulduk. E, ben Taraklı'da bize rehberlik eden Alaaddin Bey'e, e, Taraklı Belediye Başkanımıza, siz e, haber e, yapacak olan değerli arkadaşlara ve Yusuf Bey'e e, ve ekibine teşekkür ediyorum. E, böyle projelerin devamının gelmesini ümit ediyorum bir eğitimci olarak.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Her şeyle her şeyle yani muhteşem bir yer. Şifalı suyu olsun, ağacı olsun, doğal evleri olsun. Yani buraya bizi getirenlerden çok çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, Taraklı Belediye Başkanımız
İlk defa mı geliyorsunuz Taraklı'ya?
Evet.
Nerelisiniz?
Sakarya.
Tamam.
Az önce Alaaddin Bey'in Alaaddin Bey'in demin sözünü ettiği o şey var ya, hastalanma meselesi, işte o başka çok güzel geçti. Hakikaten Taraklı'mız çok güzel. Diyorlar ki Taraklı'da Çınar'ın dibinde yangın oldu. Başkan hızır mızıra yetişti. Onun sonra demiyorlar ki başkan evi hemen yan taraftaydı. Başkan evi burası arkadaşlar.
Hocam ben çekiyorum.
Çekil İsmail.